Rehbere devam ediyoruz efendim. Şimdiki durağımız Manavgat Sorgun. Yıllardır, ama inanın yıllardır, özellikle Antalya'dan Alanya'ya giderken ya da Alanya'dan Antalya'ya dönerken biliyorsunuz böyle tabelalar vardır kahverengi üzerine turistik yerleri belirtir. Orada görürüm titreyen göl. Ya derim ki buraya bir gün mutlaka geleceğim. Aslında yıllar önce, yaklaşık sekiz on yıl önce buraya gelmiştim. Buraya gelmiştim gelmesine ama o zaman yani karşı taraf aşağı yukarı aynıydı. Ama diğer taraf, yani benim bulunduğum taraf, bu yürüyüş yolları falan yapılmamıştı. Çevre düzenlemesi yoktu. Böyle göl daha bir ufak duruyordu, titreyen göl. Ondan sonra ya bu sefer uğrarım, gelecek sefer uğrarım diye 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 gelmemiştim buraya. Şimdi biz bu programın çekimlerini bir Ocak'ta başlıyoruz. Yani otuz bir Aralık yılbaşı gecesiydi. Ve bugün biz bir Ocak'ta bu çekimleri yapıyoruz. Antalya'ya bir geldik biz ayın otuzunda. Nasıl bir yağmur, nasıl bir yağmur, göz gözü görmüyor. İki gün benim sevgili kardeşim Yiğitoğlu'nun evinde kaldık, bizi misafir etti. Dün hava açtı, yılbaşı günü hava açtı ve bugün bir Ocak iki bin yirmi iki. Size şöyle söyleyeyim, Antalya'da hani bir ifade vardır, sıklıkla kullanılır. Derler ki bahardan kalma bir gün yaşanıyor. Ben net söylüyorum, Antalya için belki doğru bir ifade ama Türkiye'nin özellikle İç Anadolu, Karadeniz ve Doğu Anadolu'yu düşündüğümüz zaman bildiğiniz yazdan kalma. Hani yazdan kalma bir gün yaşanıyor burada. İyi ki geldik, biraz sonra yine çevreyi de gezeceğiz. Artık vakit öğlen. İnsanlar yeni yeni uyanmaya başladı. İşte burada yürüyüş yapıyorlar. Yeni yılın ilk gününde bu güzel havada denk gelirse ki biz ters açıdayız şu anda. Bir de Hüseyin abinin böyle insan gördü mü kaçma gibi bir huyu var, çekmeme gibi bir huyu var ama bayağı güzel. Çoluk çocuk insanlar aileleriyle gelip burada yürüyüşlerini gerçekleştiriyorlar. Şimdi titreyen göl, bakın orada gelen misafirler ne kadar güzel. Buradaki karabataklara, ördeklere ekmek veriyorlar, onları besliyorlar. Burası aslında o meşhur Manavgat şelalesine de hayat veren Manavgat çayının bir kolu. O koldan dolayı da oluşan bir göl. Şöyle görüntülere baktığımız zaman da buraya titreyen göl denmesinin sebebi en ufak esintide bile gölün üzerinde böyle çok hafif hafif bir dalga oluşması. Ama şimdi burayı böyle anlatırsak ya da internete girdiğiniz zaman buraya gelmeden önce Titreyengöl diye araştırıp bunu okursanız kimseye cazip gelmez bu. Hani neyi severiz biz? İnsanlar biraz daha hikaye olsun, efsane olsun. Hani gittikleri yerlerde fotoğraf çektirip sosyal medyalarında paylaşırken hani biraz daha böyle işin içine bir efsane girsin. O yüzden buranın da bir efsanesi var tabii. Titreyen Göl'e adını veren bir efsane var. Peki bu efsane nedir? İşte yaşlı bir balıkçı, bu sefer aşk hikayesi değil. Genelde efsaneler aşk hikayesi üzerine olur. Bu seferki bir hayvan sevgisi. Yaşlı ihtiyar bir balıkçımız var. Buraya gelir, geliyormuş her gün işte buradaki bu kuşları, ördekleri, karabatakları besliyormuş ihtiyar balıkçı. Bir gün avcılar gelmiş buraya. İşte bu ördekleri vurup onları öldürmeye başlamış. Bizim onları besleyen ihtiyar balıkçımız da, amcamız da o avcıları görünce onlara müdahale etmek istemiş. Avcılar da bizim yaşlı ihtiyar balıkçıyı buraya atmışlar. Rivayet o ki buna çok üzülen burada yaşayan bu kanatlılar uçup hareket etmeye başlayıp bir anafor, bir hortum oluşturmuşlar. Ve böylece hem avcıların oradan gitmesini sağlamışlar, hem de kendi canlarını kurtarmışlar, hem de bizim yaşlı ihtiyar balıkçıyı kurtarmışlar. Derler ki hani buranın o titremesinin sebebi de şu, o efsanedir. İşte o balıkçı akıllarına geldikçe ağlarlar, kanat çırparlar. O yüzden de Manavgat Sorgun'daki bu gölün adı Titreyen Göl. Çevre düzenlemesi güzel. Bilmiyorum, belki çevrede böyle çay, kahve içilecek yerler ben görmedim. Belki de sezon olmadığı için vardır ama birkaç tane kapalı bina var. Belki de vardır. Yani yolunuz düşerse gelin. Bol bol fotoğraf çektirirsiniz. Ve gelen misafirlerin yaptığını siz de yapın. Gelirken işte yanınıza bir parça ekmek, simit, kalan bir şeyler varsa getirin. Atın bu güzel canlara. Onların da karnı doysun. Ha, tabii ki sokaktaki hayvanları da unutmadık. Onları zaten her programda dile getiriyoruz. Birazcık mama,